Arkadaşlar hepinize tekrar hayırlı akşamlar. Karargâh'ta, bugün karargâhta toplantı oldu. Müjdat Karaca Bey yapmış olduğu toplantıyı değerlendirmek istedik biz de sağ olsun. Şefaatli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Yüksel Çelebi abimle söyleşi yapacak. Evet başkanım, toplantı nasıl geçti?
Mükemmel.
Evet.
Şefaatli şu anda kararını vermiş durumda. Allah herkesten razı olsun.
Gördüğün kalabalık. Evet.
31 Mart akşamı Allah'ın izniyle geri tekrar görevimizi devralacağız.
Evet.
Gerisi Müjdat Bey'e kalmış bir şey bundan sonra.
Evet. Evet.
Halk kararını verdi inşallah.
Yüksel abi sen içindeydin. Suyu mesela 4 liraya içiyorsunuz değil mi?
Abi canım biz kesinlikle Müjdat Bey zam da yapmadığı gibi %10 da indirim yapmıştır.
Suda değil mi?
Suda tabii.
Evet. Burada da bu ayrı bir mesaj değil mi?
Abi tabii.
Evet. Sahada süper başkanım.
Saha süper.
Gidiyorsunuz, güzel gidiyorsunuz.
Yaptıklarımız zaten yapacaklarımızın teminatıdır.
Evet değil mi?
Müjdat Bey Allah razı olsun.
Evet.
Tertemiz, mükemmel, doğru dürüst bir insan.
Evet.
İnşallah halk da bunu tercih edecektir. 31 Mart'ta da Allah'ın izniyle mazbatamızı geri alacağız inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Başkanım herhalde balkonda konuşacaksınız değil mi?
İnşallah. Balkon konuşmamız da var inşallah. Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim Yüksel abi. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bugünkü ortamı nasıl buldun kalabalığı Yüksel abi?
Abi mükemmel. Ben zaten Ankara'dan geldim.
Evet.
Genel Başkanımızın kongresindeydik.
Kongredeydim başkanım, gördüm.
14. kongremizi yaptık. Ulan kongremizi.
Evet.
Burada da Müjdat Bey kongresini yaptık Allah'ın izniyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim başkanım.
31 Mart kongresini yaptık.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar öncelikle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, hepinize Milliyetçi Hareket Partisi karargahından hayırlı akşamlar. Evet. Şefaatli İl Genel Meclis Üyesi adayımız Çelebi Kılıç abiyle söyleşi yapacak. Çelebi abiye toplantıya dair nasıl geçti onu soracağız, başkanın konuşması. Bir de başkan dedi ki emeklilere 5 ton su ücretsiz dedi. Bu bizim için büyük bir haber.
Evet.
Evet, sen de buyur Çelebi abi.
Zaten 5 yıl boyunca Müjdat Başkanımız 1 TL bile sulara zam yapmadı.
Sen de belediyede meclis üyesiydin değil mi?
Evet, aynı zamanda ben kendim isterseniz yani kısaca bir tarif edeyim.
Evet.
Ben 2019'da seçimi kazandığımız süreçten beri Müjdat Karaca Başkanımın yanında belediye meclis üyeliği yaptım.
Evet. Evet.
Bütün aktif görevlerinde yanındaydım. Allah nasip etti. Şu anda da İl Genel Meclis Üyesi adayı olarak yanında seçimlerde çalışıyoruz baş başa, omuz omuza.
Evet.
Karargahımızda da işte güzeldi, iyiydi. Misafirlerimizi çok güzel bir şekilde ağırlıyoruz.
Başkanım şey ne diyorsun? Bu millet bahçesine güzel proje değil mi?
İlla ki evet. Millet bahçesimiz yerimiz de zaten önceden hazırdı.
Evet.
Ama işte belirli bir sorunlarımız illaki oldu. Onları da aşacağız.
İnşallah.
İnşallah hepsini çok güzel yapacağız.
Çelebi Başkanım kalabalığı Nasıl gördün
Kalabalığımız çok süperdi.
bu iş?
Gelenlerden Allah razı olsun. Gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim herkese de.
Ben teşekkür ederim başkanım. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast.
Sahada sizin nasıl çalışmanız nasıl gidiyor?
Sahada çalışmamız çok süper. Ünal Bey.
Herkese dokunuyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Çok şükür. Çok güzel bir çalışmamız devam ediyor.
Allah razı olsun başkanım.
Allah nazarlardan Allah korusun diyelim.
Amin, amin. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler abi, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Ünal Bey, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrar karargahtan hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Karargah'ta bugün toplantı vardı belediye başkanı adayı Avukat Müjdat Karaca Bey'in. Biz de başkanın toplantı sonrası meclis üyelerimize soracak. Veysel abi hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl geçti bugün başkanın konuşması?
Bin kere başarılı bu yani döktürdü başkanım inşallah ya.
Evet.
Gerçekten döktürdü bugün.
Bugün
Ya gel koyanlar da herhalde haberi uçurmuşlardır yani başkalarına. Başkalarını uçurmuşlardır yani bu durumun ne olduğunu ya.
31 Mart'ı bugün konuştu değil mi?
Yani gerçekten döktürdü başkanım, işi rast gelsin. 1 Nisan'da inşallah mazbatayı alıyoruz inşallah.
Veysel abi asfalt dedi değil mi?
Evet.
Şefaatli.
Yani 30 yıldan sonra yani çarşının içinin asfaltını yaptırmak, döktürmek yani her adamın işi değildir.
Evet.
Benim Kale Mahallesi'nde ben 15 sene muhtarlık yaptım. Öbür başkanlar çöp üstüne çöp koymadılar ya. Çöp üstüne çöp. Ben muhtarlığı onun yüzünden çekildim yani.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Gerçekten öbür başkanların yüzünden ben muhtarlığı bıraktım yani.
Allah.
15 sene muhtarlık yaptım ben yani. Boş boşuna yaptım yani. Bir hizmet yapamadım yani.
Evet.
İşi rast gelsin. Müjdat Bey'in sayesinde ben yani Kale Mahallesi bir şey oldu.
Evet. Bir de Veysel abi sen dedin ki ben Ünal Bey'i Müjdat Başkan'la yaptığım işten dolayı ben Müjdat Başkan'la koşarak geldim diyor.
Aynen ya Müjdat Bey'in yani dürüstlüğüne, düzgünlüğüne yani. Yani işi rast gelsin yani. Ben işini de yaptım yani. Kendi işi gibi yani ili, belediye işlerini bana öyle yaptırdı yani. İşi gücü rast gelsin başkanımız sağ olsun yani.
Hayırlı olsun Veysel abi şimdiden hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Üçüncü olaraktan, encümen olaraktan her zaman arkasındayım.
Sonunda.
Arkadaşlar, eşim dostumun da arkamda olmasını istiyorum ben.
Teşekkür ederim başkanım.
İşin rast gelsin başkanım.